Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Emir'le birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bugün Emir'le Clash Royale'de vs atacağız arkadaşlar. Yanımda bugün Emir var.
Evet arkadaşlar, Clash'lar geliyor.
Evet, oradan bir şeyler söylüyor. Arkadaşlar bu arada ben çok Clash Royale oynamıyorum. İlk videom Clash Royale ama hiç oynamıyorum neredeyse.
Evet.
Videosu çok az geliyor. Nadiren geliyor. Evet bakalım Mert'le Emir kaç kupa olmuş?
Tamam. Geldim şaka.
Biraz sessiz. Mert'le Emir kaç kupa olmuş? Bir dakika. Evet, Emir 3683 olmuş arkadaşlar. Mert 4302 olmuş. Bu aralar çok oynamıyor galiba. Yani bayağı oynuyordu. Bu aralar bıraktı herhalde biraz. Attım sana. Evet, başlayalım. Şöyle Pekka. Tamam. Ay Pekka dedim bu arada arkadaşlar, yanlışlıkla Valkür. Bana ne domuz binicisi. Ne kraliyet domuzu. Ay domuz binicisi yok. Benim beyin gitti arkadaşlar. Kraliyet domuzu.
Barbar attım.
Bir tane de goblin fıçısı. Ana.
Yani yenildim galiba ya.
Ben seninle vs atıyorum doğru ya, ben normal biriyle oynuyormuşum gibi öyle rahat oynuyorum. <laughs> Bak ben rahat oynayınca iyi oynuyorum.
Ben kesin yenildim bu.
Bilemez.
Oğlum aldın ki aldın, her türlü aldın. Her türlü.
Daha bir kule aldım. Diğer kulede en baştaki kuleni aldın mı? En önemli olan.
Yo. E tamam da ben senin ama sen benim o 76 canlı kulemi alırsan ben senin bir tane almam lazım kuleni. Beraberliği yakalamam için.
Tamam alırsın.
Ben onu demek istiyorum.
Senin karakterler, adamlar, kartlar falan iyi. Alırsın. Niye alamayacaksın?
Bilmiyorum ki. Ya barbar atmak da yanlış bir şey yaptım.
Neyse.
Neyse artık biraz hasar yiyeceğiz. Tamam.
Kraliyet kral.
Vurun barbarlar. Helalsiniz be.
Tamam aldık. Şöyle bir goblin fıçısı oyalasın diye.
Şuradan bir büyücü. Mini pek kalksın savunmak için. Tamam.
Şöyle var.
Valkür'e muhafız atacağım.
Söyleme. Tamam şöyle büyücü.
Tamam.
Buraya Tesla. İnşallah Pekka alma ya. Yapma şunu bize Pekka ya. Yavaş oyna, yavaş oyna. Bak bu arada kule aldın hani alamıyordun. Ne oldu? Alıyor işte.
Alamayacağım sandım.
Her zaman alıyor.
Yani. Prensi öldürürüz. Ya mini pekka atacaktım da. Şuraya bir iskelet ordusu. Şöyle bir yapıştıralım.
Tamam güzel. Tamam. Pekka Pekka yapmazsa iyi. Bir Pekka yani. Of o da çok hızlı bitirdi. Tamam az kaldı. Şöyle önce var ki diyecektim. Bir Pekka attı. Ve kara prens. Bir tane de Tesla. Tamam bir Pekka gitti. Şimdi bir tane de prens. Tamam sadece barbarlar kaldı. Arkasına büyücü attı, aldık. Orayı temizledik. Bir dakika şöyle büyücüyle alttan tutalım. Buraya Valkür. Bir tane de arkasına kara prens. Tamam. Şöyle kraliyet havuzu. Şuraya biraz da prens. Valkür. Valkür de yapabilirsin. Kara prens. Tamam büyücü. O Tesla Tesla. Bir Pekka'yı net tutmamız lazım. O çok fena vuruyor ya. Acayip hasar veriyor.
Hayır!
Evet arkadaşlar ilk turu ben kazandım. İyi oldu. Şimdi atıyorum.
Mega çekiliş var.
Attım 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 attım.
Sen benim arenaya gel.
Evet, başlayalım. Bol şans diyoruz. Bir bekle ya.
Allah.
2 dakika yer değiştireyim dedim. Hemen başlıyor.
Ne yapsam ki? Heh. Abi.
Şuraya bir goblin fıçısı atalım arkadaşlar. Bir iksirimiz olsun.
O kule gitti.
Şöyle Valkür. Tamam, Valkür hepsini alır ya orada rahat. Cadı kalır. Onu da aldım. Onu da aldım maşallah. Şöyle arkadan büyücüyle çıkalım. Tamam, o kuleyi aldık zaten. Bir tane goblin fıçısı atsam alırım direkt oraya. Şöyle Tesla. Tamam, onu aldık. Büyücüyle büyücü. Tamam, güzeldi. Şuraya. Evet. Şöyle kara prens. Tamam, fazla çıkar, hemen onları bitiririm. Tamam. Şöyle bir goblin fıçısı. Ya ne yapıyorsun ya?
Güzel.
Şöyle pek.
Hadi 1900 savaşsın.
Ya mini pek oraya gitmedi.
1, 2, 3,
Hayır, mini pek oraya gitmedi. Mini pek oraya gitmedi ya.
3.
Bir de
Şöyle şuradan bir iskelet ordusu.
tamam.
Hadi.
Bir iksiri harcaya harcaya.
Tamam, olabilir.
Geliyor.
O artık.
Ben oradan senin diğer kuleyi hallettim.
Şu Valkür. Neyse barbar açacağım artık. Prensi savunmak için.
Ben senin iksirin.
Şuraya bir büyücüyü yine tanklayalım.
Şöyle.
O evrimli Tesla geldi.
Tamam.
Bende de evrim var da evrim var. Beleş oldu.
Tamam.
Goblin çıktı.
Bu Tesla'dan kurtulmamız lazım.
Of, atma şunu ya.
Mini Pekka vur be. Aslan, aslan olacaksın.
Ya 3000 bir şey bir şey kupa olmuşsun, hala mini Pekka kullanıyorsun ya. Başka kartın mı yok? Başladığından beri oyuna mini Pekka kullanıyor. Yeter.
Ben mini Pekka seviyorum. Ve savunalım artık. Şu anda iyi gidiyoruz. Kulemizin canı biraz azalmış olsa da. Ya ben senin ana kuleye mi dalsam ne yapsam? Cadı, cadı.
Yeter.
Tamam efendim.
Çekil geliyor.
Mini Pekka.
Of. O kuleyi net almam lazım. Mini Pekka falan geliyor. Evrimli Tesla burada.
Bitti ya, bitti ya.
Of, evrimli Tesla çok iyi. Kalsın.
Abi o kule ne bitti ya.
Aa, hayır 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 hayır, yanlışlıkla. Oh yes.
Ben seni yeniyordum. Şimdi ne oldu? Bir nazar değdi galiba. Mega çekiliş atalım.
Atıyorum ben sana.
Bu sefer mega çekiliş. Sana da üçlü çekiliş atalım. O rakip baş. Sen başlıyorsun. Sen bir iskelet kral. Kıvılcım.
Hayır, görmüştüm onu ya. Ya hayır.
Abi artık yapacak bir şey yok. Şimdi iksirim çok fazla oldu. Biraz şöyle düşüreyim bir. Bir kar topu alalım. Sonra arkası bir madenci yaparız.
<laughs> Mini PK.
Ya bir blok çalarım.
Bir de Dark Goblin'i alalım.
Bir bomba kulesi.
Koruma.
Evet, başlayalım arkadaşlar.
Arkadan bir kıvılcım.
Başladı gene direkt kıvılcıma ya. Alsa köstebek.
Gel lan al, madenciyle savunacağım orayı. Dev kartopu.
Oraya madenci mi atılır ya? Gelme.
Biliyorum da işte attım.
Gelme. Kıvılcım gelme.
Kıvılcım vur bir tane aslanım benim be.
O zaman buradan da bir şey geldi.
İskelet kral. Özelliğimi de bir basalım.
Ya yavaş sen. Senin desteğin iyi oldu ya. İyi senin desteğin. Benim çok değil.
Oo. Ne yapalım? Şuradan yine bir kıvılcım.
Ya yapma.
Şuraya bir bomba kulesi yapıştıracağım bir saniye.
Bir
Madenciyi atalım şöyle. Madenci buraya atılmazdı biliyorum. Büyülü okçu basalım.
Ya yavaş vur ya.
Bomba kulesi. Oo havan. İskelet kralları savun. Öldürelim mi onu? Yapıştır dev kartopunu. O kuleyi kıvılcım atacağım artık.
Gol. Atma. Atma.
O kule gitmiş olabilir. Gitti o kule, o kule gitti. Sıkıntı yok. Madenci tanklayalım. Bu domuz binicisi. Lan domuz binicisi vuruyor helalsin. Bir bomba kulesi. Yapıştır bir tane. Böyle iskelet kral.
Şu an ben de iyi oynamaya başladım şu an.
Evet. Tamam, o köstebeği savunalım. Güzel. Şimdi ne yapalım? Şuraya bir madenci atıp ondan sonra bir kıvılcım yapıştırırız.
Oraya madenci mi atılır ya?
Abi ne, bu ben vurmak için attım ya.
Oo, köstebek at gene gene zaten. İskelet kral.
Gel bakalım.
Artık süper verme zamanı geldi.
Hoba. Ben de oraya havan atarım o zaman. Vuruyor oradan bekle.
Tamam. Bomba kulesi. Madenci atacağım artık oraya. Abi şu anda kötü gidiyoruz.
Ben bitireceğim seni. İnşallah. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Oh. Hoba.
Ya oha ya.
Gel bu videodan da bu kadar. Sonraki videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Oğlum sana ne olmuş?